Tekirdağ ilimizin Çerkezköy ilçesindeki çekimlerimize Gültekin İnşaat'la devam ediyoruz. iki bin sekiz yılında kurulan firma yapmış olduğu projeleriyle konut sahibi olmak isteyenlere huzurlu yaşam alanları sunuyor. Program ekiplerimizden Bekir Kenan, firma yönetim kurulu başkanı Gültekin Atay'dan çalışma alanlarında bilgiler alıyor.
Şu anda Sayın Gültekin Bey'le beraberiz. Ee, Gültekin Bey'in inşaatları Çerkezköy ve Kapak'ta devam ediyor. Kendisinden inşaat sektöründen biraz bahsedeceğiz. Evet e, Gültekin Bey, firmanızdan biraz bahsedelim. Firmanız kaç yılında kuruldu? Nerede inşaatlar yapıyorsunuz?
Firmamız iki bin sekiz yılından kuruldu. iki bin sekizden bu yana firmanın adına beş tane binalar yapıldı. Binaların iki üç tanesi tamamen satılmış, iki tanesi şu anda bitmek üzere satılmaktadır. Yeni temelde de olan iki tane binası vardı, temelleri atılmaktadır. Yapmakta devam ediyoruz. Biz önce projeleri çizerken sadece mühendis mimarına bırakmıyoruz. Onlarla beraber oturuyoruz. üç gün dört gün birer taslak çiziyoruz. Uygun gördük mü görmedik mi, böyle olmadı, böyle oldu. Projeleri çoku da kendimiz üretiyoruz yani.
Gültekin Atay konuşmasında inşaat sektöründe müteahhitlik belgeleriyle ilgili değerlendirmelerde bulunuyor.
Bence herkese göre değildir. Sadece parayla da olmuyor. Biraz da insanın yeteneklerine de olur. Ama insan yeteneği olduğu zaman da parası da olmadığı zaman yine de olmuyor. Biraz da para, biraz da yetenek. Olursa daha iyi olur.
Müteahhitlik kavramı e, çok kolay değil aslında ama bir sertifikası, bir belgesi, bir karnesi olması gerekir mi? Yani devlet bununla önüne alakalı bir önlem alması gerekir mi?
Devlet bunları herkese önüne gelene bir karna veriyor, açıyorlar. Yani bir müteahhitlik belgesini bir veriyorlar. Kaydettiğin zaman hemen veriyorlar ama ben uygun görmüyorum. Adam önce bir eğitecek, becerebilir mi, yapabilir mi, projede anladığı var mı, yaptığı var mı, bildiği var mı? Ondan sonra ona belge verecek ama öyle bir belge vermiyor. Bugün git yarın belgeyi alabiliyorsun maalesef. Herkes de yapabiliyor bunu.
Gültekin Atay konut sahibi olmak isteyenlere önerilerde bulunuyor.
Müteahhitin yapmış olduğu binaları gezip, müteahhitten almış, e, daire almış olup vatandaşları sorup veyahut e, toprak sahiplerinden anlaşmış olup teslim, iyi bir şekilde teslim edip memnun olup olmadığından ona göre müteahhite e, yer vermeyi tercih etmeleri lazım. Ama vatandaş da öyle değil. Kim bir daire fazla verirse vatandaş ona göre bir daire fazla buldum verdim. Sonra da o binalar ya mahkemelik olur, ya bitmez, ya üç senede bitmez, beş senede bitmez, sorunlar olur. Birkaç tane müteahhitin de işleri de yerde kalıp vatandaşların daire alıp kaba inşaatta yarıda kalıp otuz kırk bin lira para verip binaları bitirmedim. Sonra da kendi aralarına para tutup üç beş senede bitmemiş binalar var.
Müteahhitler, bu tip insanlar piyasa olunca da sizin gibi gerçek, düzgün çalışan müteahhitler zaman zaman sıkıntıya sokuyor mu?
E, sokuyor. Müteahhit şimdi o, o tip bağlı her istediğin yere de verir ben yaparım ettiğin zaman da müteahhitler de sıkıntıya girer. Yer arıyor. Aylarca iki üç ay arar ancak bir yer bulabiliyor. Yeri de kolay bulamıyor. Ya emlakçılar da orada burada ya emlak komisyon parasını şu parası otuz bin lira kırk bin lira elli alırım altmış alırım gibisine zorlanır. Geze geze ancak iki ayda bir yer ancak bulabiliyor. Zorlanıyor öylece.
Vatandaşların daire alırken bilinçli olması gerektiğine dikkat çeken Gültekin Atay şöyle konuşuyor.
E, vatandaş aman üç lira beş lira ucuz oldu daireye almaya bakıyor. Sigortasına bakmıyor. Sigortası bitmiş mi, daire bitmiş mi, anahtarı üstünde mi? E, onlara bakmadan gelip pazarlığını yapıp alır üç beş on bin lira veyahut eksik alır. Sonra da binanın e, ne iş bitirimi alınabiliyor, ne sigortası bitiyor, ne sorunları bitiyor, ne iskanları veriliyor. Aylarca, yıllarca beş sene, altı sene, yedi sene ruhsat süresi bitene kadar devam ediyor bu tip işler.
Problemli.
Var yani burada çok var öyle dediğimiz inşaatlarda çok.
O zaman e, biraz da vatandaşın bilinçlenmesi mi gerekir diyorsunuz?
Evet, vatandaş bu şeylerde bilgisi olması lazım. Gitti da almış olduğu daire sigorta muhasebesine bakacak, sigortası ödeniyor mu? Bina bitmek üzere mi? Binanın daha önce yapmış olduğu binaların iş bitirimlerine alınmış mı alınmış mı? Sorunları var mı yok mu? Ona göre kendine daire alması lazım.
Gültekin Atay son olarak faizlerin düşük olduğunu belirterek konut sahibi olmak isteyenler için uygun olduğunu ifade ediyor.
Faizler şu anda yüksek değil. Faizler çok düşüktür. Bence tam daire alma zamanıdır. Faizler çok mükemmeldir. Yüksek de değil. Vatandaşın tam daire alacak zamanıdır. Faizler en son noktaya kadar gelmiştir. Bundan daha aşağıya da olacağını da inanmıyorum yani. Daha sonuna kadar gelmiştir.